70 günde AYT Matematik kampımızın 9. gününden hepinizi en derin muhabbetlerimle selamlıyorum gençler. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ikinci rehberlik videomuz. Kamp programımızı biliyorsunuz. Açıklamalar kısmına bırakalım. Zaten kamp duyuru videomuzda da vardı kamp programımız. Kitabımızın da birinci sayfasında vardı. Kamp programımızın böyle bazı yerleri sarı sarı boyanmış. Konu tarama testi ödev yapıyor. O gün yazıyor. O günlerde siz ne yapacaksınız? Konular bittikten sonra kitabınızdaki konu tarama testlerini çözeceksiniz. Bu konu tarama testlerinin çözümlü PDF'lerini açıklamalar kısmına her rehberlik videosunda bırakıyorum. Mesela ikinci dereceden denklemler bittiğindeki rehberlik videosunda yine videonun altına bırakmıştım. Bu videonun açıklamalar kısmında da yine karmaşık sayılar konu tarama testi 1 ve 2'nin çözümlü PDF'lerini bırakıyorum. İndirebilirsiniz. Buraya böyle tesadüfen gelmiş olan varsa bu ne bu böyle ya falan işte ben Kurtlar Vadisi 67. bölümü izliyordum. Ne alaka buraya geldik diyen varsa arkadaşlar biliyorsunuz 70 günde AYT matematik kampı yapıyoruz. Hatta bu ücretsiz kitabımızın da PDF'ini her açıklama kısmına bırakıyoruz videoya. Bu videonun açıklamalar kısmına da bırakayım ben. Ücretsiz çıktısını alıp spiralletip kitap şekline getirip bütün AYT'yi buradan konu kısmını dinleyebilirsiniz. Ama tabii ki konu kısmı yetmez. Ne yapmak lazım? Soru çözmek lazım. Ama hocam konu tarama testi var. Bu da yetmez. Her konudan 30 soruyla bu iş hallolsaydı oho hallolmaz değil mi? Ne yapacaktık arkadaşlar? Benim verdiğim Allah Allah. Ne yapacaktık arkadaşlar? Benim verdiğim ödevleri bir kaynaktan çözecek. Bana dediniz ki hocam kaynak tavsiyesi yapın bize, biz de ödevlerimizi yapalım. Her şey karşılıklı dediniz. Ben de bu videoda size ne yapacağım arkadaşlar? Önce kaynak tavsiyeleri yapacağım. Daha sonra da biraz muhabbet, sohbet konuşuruz. Hadi gelin bakalım hangi kaynakları önereceğiz size, hangi kaynakları alacaksınız. Şimdi gençler öncelikle şunu söyleyeyim bakın. Bu önereceğim kaynakların hiçbiriyle hiçbir reklam anlaşmam falan yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hiçbirini tanıtım amaçlı yapmıyorum. Hiçbirinin hiç kimsesiyle falan konuşmadım, etmedim. Bunlar tamamen artık biz piyasada eskidik ya. Eskidik. Yani bize soru getiriyorlar. Bakıyoruz soruya, hangi kitap ya bu falan filan, böyle böyle aa güzel kitapmış falan derken böyle kafamızda bu kitaplar kalıyor ve diyoruz ki bunlar öğrencilere faydalı kitaplar, güzel kitaplar önerelim. Ha, bizim görmediğimiz kitaplar da var. Öyle değil mi? Yani bu önereceğim kitapların, kaynakların dışındaki kaynaklar çöptür, kullanmayın falan filan kesinlikle demiyorum. Biz görmedik ya da gördük, biz önermiyoruz ama başka bir hoca çok beğenebilir. Başka öğrenciler inanılmaz verim alabilir. O yüzden kesinlikle bu şekilde düşünmüyorsunuz. Siz bizim görmediğimiz, önermediğimiz kaynaklardan da faydalanabilirsiniz. Ama ben gözüme çarpan kaynakları burada size getirdim. Şimdi teker teker size söyleyeceğim. Ufak tefek de kaynaklarla ilgili çok detaya girmeyeceğim çünkü fazla kaynak var. Ama 3-5 bir şeyler, bir kelamlar edeceğiz işte. Ondan sonra da videonun sonunda biraz muhabbet, biraz sohbet, biraz konuşuruz. Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz onlardan bahsederiz. Şimdi ilk kaynağımızla başlayalım, gelin. Arkadaşlar AYT soru bankası olarak size ilk önereceğim kaynak orijinal matematiğin AYT Soru Bankası. Orijinal matematiğin AYT Soru Bankası geçen seneye göre yenilenmiş bir formatta. Geçen sene orijinal yayınlarının kitabı çok ben de kullandım. Öğrencilerime de tavsiye etmiştim. Sadece böyle bir şey algısı vardı. Hani birazcık zor vesaire falan diye. Bu sene o zorlukları çok güzel süzgeçlemişler. Yani tam olması gerektiği zorluğa gelmiş. Gayet güzel, kullanılabilir. AYT kampımızla birebir götürebilirsiniz. Verdiğim ödevleri buradan rahatlıkla yapıp çok fayda sağlayacağını düşünüyorum kitabın size. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz gençler. Birinci tavsiyemiz bu şekilde olsun. İkinci kaynağımız arkadaşlar 3-4-5 yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası. 3-4-5 yayınları AYT Matematik Soru Bankası senelerdir dizayn olarak, format olarak aynı. İşte bazen soru eksiltiyorlar, bazen içine koyuyorlar, çıkartıyorlar vesaire. Güzel, seviyeye göre bölünmüş. Kolayla başlıyor, biraz zora doğru gidiyor. ÖSYM tipi sorular var. Ha, orijinalde de var bu arada ÖSYM tipi sorular. Orijinal ÖSYM tipi sorular. Burada da ÖSYM tadında sorular var 3, 4, 5'te. Bu sorularda böyle konuların birazcık daha hani nasıl diyeyim, böyle yeni nesil demeyeyim de AYT'de yeni nesil sorulmuyor da böyle hafif diğer konularla böyle harmanlanmış halleri. Trigonometride hafif bir dizi giriyor işin içine. İşte ne bileyim türevde hafif bir eşitsizlik giriyor işin içine. Bir fonksiyon giriyor. Polinomda bir ikinci dereceden denklem parabol giriyor falan gibi. ÖSYM tarzı soruları da ayrı yerlerde bölümlendirmişler. 3, 4, 5'i de alıp kampımıza beraber kullanabilirsiniz. Üçüncü size tavsiyem Metin Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası. Metin Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'nı geçen sene bir öğrencimde görmüştüm. Alıp incelemiştim. Gayet beğendim. Güzel. Soruları öğretici, kavratıcı, böyle çok kalabalık fazla işlemleri olmayan güzel soruları vardı. Bu sene de inceledim. Gayet güzel. Alıp kullanabilirsiniz. AYT kampımıza beraber götürebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü önereceğim kaynak arkadaşlar. Burada benim elimde TYT versiyonu var ama AYT'si aynı. Burada AYT yazıyor sadece. Hani rengi falan da aynı. Sanırım şurası rengi sadece, şurası mavi. Rasyonel Yayınları'nın Navigasyon Soru Bankası. Rasyonel Yayınları'nın Navigasyon AYT Matematik Soru Bankası'nı da inceledim. Gayet güzeldi. Hatta bu yayınların tamamını biz geçen seneki AYT kondisyon kamplarımızda da kullanmıştık. Aslında oradaki yayınları öneriyorum. Onları çok beğenmiştik. Bir kamp haline getirmiştik. Bu sene de aynısından yapacağız. Daha büyüğünü yapacağız bu sene. Navigasyon yayınları, Rasyonel Yayınları, Navigasyon AYT Matematik Soru Bankası'nda gayet içeriğini beğendim. Güzel, dolu dolu bir kitap kullanabilirsiniz. Kampımıza beraber götürebilirsiniz. Şimdi elimde fiziksel olarak yok ama şöyle sağa sola herhangi bir yere bırakayım. Bilgi Sarmal'ın AYT Matematik Soru Bankası'nda bu sene bir öğrencimde inceledim. Bakın soru yayın evlerine yazmadım bile. Ben sizin işte kaynak önereceğim, gönderin bana falan filan diye. Birkaç böyle yayın evleri bana yazmıştı. Birkaç böyle öğrencilerimde falan vardı. İnceledim. Elimde olanlar vardı vesaire. Onlardan öneriyorum. Şu Bilgi Sarmal'ı şu an fiziksel olarak elimde yok ama bir öğrencimde yine gördüm. Bilgi Sarmal sanırım kazanımlara bölmüş bu sene kitaplarını.
Bilgi Sarmal'da AYT için kullanılabilir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu önerdiğimiz yayınlar arkadaşlar seviye olarak yani temel seviyenin üstünde. Bizim kamptaki sorularımızı anladınız. Konu tarama testlerinin yarısından fazlasını artık çözüyorsunuz ama değişik sorulara ihtiyaç duyuyorsunuz artık. Bir soru bankası çözmek istiyorsunuz. Belli bir seviyeniz, temeliniz var. O zaman bunları kullanabilirsiniz. Çok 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 temel seviyedeyseniz tabii bu kitapların hepsi size ağır gelebilir. Ama bütün kampımızı böyle pür dikkat, not ala ala kitaptan hakkını vere vere dinleyen bir öğrenci de artık temeli atmış oluyor. Bu kitaplara geçiş yapması gerekiyor. Geçemiyorsanız, temeli hala atamıyorsanız videoları tekrar tekrar, hatta belki başka bir kanaldan bile izleyebilirsiniz. Yani biz de öyle bir hani illa bana gel bana gel değil. Ne diyoruz biz? Bana gelmeyin, kendinize gelin. Şimdi kaçıncı saymadım, öyle maddelendirmiyorum. Karekök'ün AYT Matematik Soru Bankası gençler. Kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz klasik senelerdir AYT Matematik Karekök değişmiyor. Bazı eklemeler, çıkarmalar, ufak dizayn değişiklikleri yapıyorlar. Güzeldir. Ben her öğrencinin, sınava girecek öğrencinin, AYT'de iddialı olmak isteyen öğrencinin görmesi gereken soruları barındırdığını düşünüyorum. Ama AYT Karekök Soru Bankası birazcık böyle değişik soruların, ağır soruların olduğu bir soru bankası. Şu aşamada kullanılabilir kendine güvenen arkadaşlar için. Ama şöyle diyen, hani hocam ben bir normal bir soru bankası çözeyim de AYT Karekök'e de geçerim hani diyen öğrenciler için de o şekilde de mantıklı olabilir diyoruz. Arkadaşlar yine kondisyon kamplarımızda kullandığımız Endemik Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası yine kullanılabilir, güzel. Böyle içeriği şeyi sade geldi bana. Gayet güzel. AYT kampımızla beraber götürebilirsiniz. Son olarak Full Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'nı da arkadaşlar önerebilirim. Onlar da biliyorsunuz TYT'de böyle sol tarafta klasik, sağ tarafta yeni nesil diye bir format yapmışlardı. Bu da ona birazcık benziyor ama biliyorsunuz AYT'de çok fazla yeni nesil olmuyor. Yine de AYT Full Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası da gayet kampımızla beraber kullanabileceğiniz, güzel verim alabileceğiniz, tatmin olabileceğiniz soru bankalarından bir tanesi. Bunlardan herhangi bir tanesini edinerek AYT kampımızla paralel götürebilirsiniz arkadaşlar. AYT kampımızda böyle 3 kitap, 5 kitap, 7 kitap bitirin falan demiyoruz. 70 günlük kamp için bir tane kitap bitirmek bile çok çok iyi bir oran olacaktır. Hatta bu kitabı %60-70 oranında bile çözmeniz çok iyi bir iş yaptığınızı gösterecektir. Ben herhangi bir tanesini alarak kampımızı, verilen ödevleri bu kitaplardan herhangi bir tanesinden yaparak devam etmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında biraz şu arkadaşlarla şimdi konuşacağım.
Sürekli umutsuzluğa kapılan arkadaşlarımız var. Sürekli ya hocam bu konuyu artık anlayamıyorum, bana ağır geliyor vesaire. Ne kadar dinlersem dinleyeyim olmuyor diye kendini böyle olumsuz şartlayan arkadaşlar görüyorum. Bu arkadaşlara öncelikle teessüflerimi iletiyorum. Beni demek ki videolarda hiç dinlemiyorsunuz. Arkadaşlar AYT matematik birincisi zordur. Bak onu söylüyorum baştan. AYT matematik zordur abicim. AYT matematik öyle 4 işlem yapmaya, öyle rasyonel sayı çözmeye benzemez. Bak söylüyoruz biz yani. AYT matematik zordur. Konuların hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bir konuyu kaçırırsanız diğer konuda zorlanmayı geç, o konuyu yapamazsınız. Yani ne bileyim ikinci dereceden denklem bilmezseniz eşitsizlik yapamazsınız. Eşitsizlik bilmezseniz türev yapamazsınız gibi. Fonksiyon bilmezseniz integral yapamazsınız gibi, hepsi birbirine bağlı bunlar. Tamam mı? O yüzden konularda böyle konu eleme, bu konuyu anlamadım ama öbürüne geçeyim gibi şeyler yapma şansınız, onu öncelikle söyleyeyim, yok. Öyle bir şey yapamazsınız. Bu konuları anlayacaksınız. Başka bir şans sunmuyorum size. Ben anlamadım diye bir şey yok. Anlamadıysan bu AYT matematiği 2 saat ayırıyorsan, anlamadıysan 4 saat ayıracaksın. 4 saatte anlamıyorsan 5 saat ayıracaksın. Yani bu matematiği, AYT matematiği yapmayı kafana koyduysan ve hedeflerin seni AYT matematik yapmadan ulaştırabilecek bir noktada değilse, yani hedeflerin AYT matematik yapmadan ulaşamıyorsan, bu işi yapacaksan bu işi yapacaksın. Gerekirse daha fazla emek harcayacaksın. Gerekirse bir soru üzerinde bir öğrenci 2 dakika duruyorsa sen 12 dakika, 22 dakika, yarım saat duracaksın. Ama o soruyu anlayacaksın, o konuyu anlayacaksın. Anlamadan poponu o sandalyeden, masada oturmuyoruz tabii. <laughs> O sandalyeden poponu kaldırmayacaksın. Bu kadar net. Yani bu motivasyonla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani bunlar böyle dünyanın en zor işleri falan filan değil. Zor, tamam, kabul ediyorum ama sonuçta sizin gibi birçok öğrenci bunu yani şöyle bir şey kabul etmiyorum ben. Yani Allah bana AYT matematik yapma şeyi vermemiş. Hayır ya. Hayır, böyle bir şey yok yani. Herkes AYT matematikten full çekemez. Ama herkes, yani emek veren, bu işin içinde olan, kafası çalışan, bu işe emek veren insanlar, öğrencilerimiz belli bir seviyeye gelebilir. Niye gelmesin? Ben bunu her zaman söylüyorum. Arkadaşlar bu sınavda öyle aşırı zor sorular çıkmıyor. Bu sınavda kolay sorular çıkıyor. 40 tane soru soruyor adam size. Bunun maksimum 5 tanesi çok zor oluyor. Bunun maksimum 10 tanesi çok zor ve zor oluyor. Bunun maksimum 15 tanesi çok zor, zor ve orta oluyor. Onun dışındakiler kolay oluyor arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Hangi konudan kolay çıkacağını bilmiyoruz.
Yani şöyle bir şey deseler bize, ÖSYM'den bu seneki duyuru. Bu sene arkadaşlar logaritma, diziler ve türev konularından kolay sorular çıkacak. Herkese başarılar. Böyle bir şey deseler biz de sadece onları çalışırız, kolayları yaparız ama bilmiyoruz. Yani şöyle bir şey de yok. Ben trigonometriyi atlayayım yani. Ya hem zaten uzun, çok fazla sayfa, çok soru çözmem lazım. Hem de zaten anlamıyorum. Bu ne ya? Böyle bir mantık olur mu? Ya trigonometriden sınavın en kolay sorusu çıkarsa? Adam 2 sene önce hatırlayanlar, bilenler, çıkmış soruları çözenler bilirler. Neydi? Tanjant 150 artı sinüs 240 bölü kosinüs 330'u sormuş ya. Ya bunu üniversite sınavında sormuşlar arkadaşlar. Yani her sene belli konulardan kolay sorular çıkıyor. Hangisini bilmediğimiz için hepsini bilmek zorundayız. Hangisinden kolay çıkacağını bilmediğimiz için. O yüzden arkadaşlar ne yapacaksınız? Öyle ben yapamıyorum, edemiyorum, benim kafama girmiyor, benim kafam basmıyor. Böyle şeyleri ben kesinlikle duymak istemiyorum. Yorumlarda da okumak istemiyorum. Kafam basmıyor diye yazacaksan hiç o klavyeni ya da o barnaklarını hiç yorma, hiç öyle bir şey yazma. Ha, başaracağım yazıyorsan, hocam bugün de elimden geleni yaptım diyorsan onu yazabilirsin. Arkadaşlar bizim zaten burada yapabileceğimiz, bak ben sizlerin hepinize uzaktayım. Bazılarınıza 1000 kilometre uzaktayım. Bazılarınıza 5000 kilometre uzaktayım. 5000 var mı? 5000 yoktur. Yurt dışından olmanız lazım. Bazılarınıza 1000 kilometre, bazılarınıza 500, bazılarınıza 300, bazılarınıza yakınım, bazılarınıza uzağım. Ama elimden geldiğince hepinize eşit mesafede, yakın mesafede bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Benim elimden ne geliyor arkadaşlar? Dokümanları size ücretsiz, para karşılığı olmadan ulaştırmaya çalışıyorum. Ve elimden geldiğince detaylı bir şekilde size konuları hem sevdirerek hem de detaylı bir şekilde öğretmeye çalışıyorum. Benim elimden gelen bu. Ha, herkes benden anlar mı? Tabii ki anlamaz. Benden anlamayanlar da var ama ben elimden geleni yaptım. Size de bu vicdan rahatlığını tavsiye ederim. Yani Haziran ayı geldiği zaman elinizi vicdanınıza koyup ya ben elimden geleni yaptım derseniz hangi sonucu alırsanız alın mutlu olacaksınız arkadaşlar. Ama elinizden geleni yaparsanız. Keşke demek, bakın senelerdir biz üniversite sınavına öğrenci hazırlıyoruz. Senelerdir elimizden bir sürü nesil geçti ve en üzüldüğüm öğrenciler keşke diyen öğrenciler. Keşke dememek için şimdi elinizden geleni yapacaksınız. Tamam, elinizden geleni yapacaksınız. Elinizden geleni yapacaksınız, doğru oldu değil mi? Yani ben öyle yapamıyorum, edemiyorum falan, ben bunları kesinlikle kabul etmiyorum. Onu tekrardan üstüne basa basa söyleyeyim. Ya 30 tane soru çıkar, sen 5 tanesini yaparsın. O 5 tane 5 tanedir. O 5 tane zamanla 10 olacak, 15 olacak. Bazen ileriki konularda ha deyip geri dönüp o konuları karıştıracaksın. Bunların hepsini zamanla beraber yapacağız. Ama senden istediğim tek şey var. Motive gideceksin. Hiçbir şekilde karamsarlığa düşmeyeceksin. Ya yere düştüğümüz zamanlar olacak arkadaşlar. Bu bir Yani benzetmek istemiyorum ama maalesef bu böyle. Bu bir yarış, bu bir savaş. Savaşta yere de düşersin, rakibinden yumruk da yersin, kurşun da yersin, ok da yersin, kılıç da yersin, her türlü yersin. Ama önemli olan o düştüğün yerden kalkıp devam edebilmektir. Size de bu düşer. Eşitsizliklerde düştün. Orada bırakacak mısın kendini? Kalacak mısın orada? Yakışıyor mu sana? Hayır. Kalkacaksın. Kalktığın yerden devam edeceksin. Çünkü arkadaşlar ne kadar sert düşerseniz o kadar hırslı kalkarsınız. Benden size söylemesi. Bir sonraki rehberlik videomuz farklı bir format olacak. Siz yine yorumlara bir sürü rehberlik videosu çekeceğim. Yorumlara ne istediğinizi yazın ama ben bir sonraki rehberlik videosunda kafamda bir şey var. Onunla ilgili güzel bir içerik çıkaracağım size. Böyle sosyal medyayla alakalı vesaire kafamda şöyle size faydalı olacağını düşündüğüm bir içerik var. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Beni sabırla bu dakikaya kadar dinlemiş arkadaşlara yorumlara adreslerini yazsınlar. Onlara üstün hizmet madalyası vereceğim. Çünkü bu kadar boş yapan bir adamı Yok, boş yapmadım bugün ya. Gayet güzel bir şekilde bence konuştuk yani. Ben içimden gelenleri söyledim arkadaşlar size. Bunların hiçbirisi sizi böyle gaza getirmek ya da motive etmek amaçlı değil. Ben sizler hepiniz benim birer öğrencimsiniz ve benim öğrencilerim benim kardeşlerimdir. Elimden geldiğince hepinizin, beni izleyen herkesin başarılı olması için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. O zaman son pozumuzu verelim. Şöyle bir poz verelim gençler. Evet, bugünkü rehberlik videomuz bu kadardı. Kaynak tavsiyelerimizi yaptık. Mutlaka bir an önce kaynağınızı alın ki videolarda verdiğim ödevleri hemen yapıp başlayın gençler. Bu arada ödev vermediğim zamanlarda, yani ödev vermediğim zaman ödev yok anlamına gelmiyor. Konuları bitirdikçe, yani bunu da çok fazla böyle şey yapmayın ya. İşte şu kadar soru, bu kadar soru, şöyle böyle pık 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 falan değil. Ya konu bitince o konuyu bitir işte. Konu bitince o konuyu bitir. Karmaşık sayı bitirince işte hangi kitaptan çözüyorsan bir tanesinden karmaşık sayıyı bitir. Bitir. Eşitsizlik çözdün, bitirdin, bitir. Ha, eşitsizliğin tam ortasındasın. Tam ortaya kadar bitir. Ne zaman, yani her gün çöz. Her izlediğin videodan sonra, ama yarım saat sonra, ama bir saat sonra, ama öğlen, sabah izlediysen öğlen, öğlen izlediysen akşam, akşam izlediysen gece, aç kitabını, o gün ne işlediysem onunla ilgili sorularını çöz. Zaten bütün hepsi video çözümlü. Video çözümlü olmayan kitap yok burada arkadaşlar. Video çözümlerinden de çözümlerini izle ve konulara sürekli bu şekilde devam et. Gör bak 70 gün sonra nerelerde olacaksın. Kendin bile inanamayacaksın. Görüşürüz.